Adalet yerini buldu ve Ercüment Başkanımız ve arkadaşlarımız bugün beraatını aldı. Ama biliyoruz ki biliyoruz ki buradaki Fındıklı halkının iradesi ve buraya gelen, burada olmayan tüm Fındıklıların gönlü zaten buradaydı ve bilindiği gibi içeride gerekli savunmalar yapıldı ve hak yerini buldu, adalet yerini buldu ve Ercüment Başkanımız da beraat etti. Çok mutluyuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sadece ben değil, ekibimizle birlikte beraat etmemiz beni ayrıca mutlu etmiştir.